Anam ekmek yapıyor, sacın üzerinde mırıldandı. Allah'tan korkan özünü, kocasından korkan yüzünü dedi. Kafiye dikkatimi çekti. Ana sen ne dedin dedim. Bak dedi, bu ekmeği pişirirken iki yol var. Baban geldiği zaman görünce beğensin, aferin desin dersem yüzünü kızartırım, gayet gösterişli olur. Hakikaten görününce beğenilir ve baban aferin der. Ama eğer dikkat etmedimse özü iyi pişmemiştir, yiyene dokunur, zarar verebilir. Ya. Allah'tan korkan ise özüne kadar pişirir, gayet iyi pişirir, sağlıklı olur, güzel olur ama belki görüntüsü parlak olmaz. Kimse aferin demez belki. Yani sen işlerini yaparken Allah'ın rızasını gözet. İnsanlar şunu dedi, bunu demedi, övdü. İnsanlar beğensin diye yüzünü süslersen, süslediğin yüzün toprak olacaktır. Hiçbir kıymeti yoktur. Adamın biri Leyla adlı bir kıza aşık olmuş. Fena yanmış, aklı başından gidiyor yani. Kontrolden çıkmış. Danışmış bir kimseye. İrfan sahibi birine danışmış. Efendim demiş, bu aşk beni zebun etti. Yani aklım gidiyor. Ben ne yapayım deyince, o arif kimse cevabında kapatmış bunu bir çilehaneye. Üstüne çekmiş demir parmaklıkları, çıkış yok. Burada Leyla diyeceksin, tamam mı? Gücün yettiği kadar işin bu, madem Leyla'yı seviyorsun sen Leyla diyeceksin. Almış eline Leyla, Leyla, Leyla. kırk gün kadar Leyla dedikten sonra Leyla gelmiş. Kavuşmuşlar. Muhabbet celbeder. İnsan andığını sever, sevdiğini anar. Evlendirmiş, Allah mesut mübarek etsin. Çıkarmış çilehanede, ne güzel. Demiş ki delikanlı bak, kırk gün Leyla dedin ne oldu? Allah desen ne olurdu? Ne önce de ne sonra da bir benzerin yok ya Resulallah. Hazreti Yusuf'la bir karşılaştırma yapıyor üçüncü beytte aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'in uzun uzun anlattığı bir hikayedir bu. Kıssaların en güzelidir. Yusuf aleyhisselamı görenler ellerini kesmişlerdi ya Resulallah. Seni görseler kalplerini keserlerdi. Ee, Hazreti Yusuf satılığa çıkarıldığında köle olarak Mısır'da herkes nesi var nesi yoksa toplayıp pazara gitti. Seni görseler kuruş harcamazlardı. Ama diyor senin gün yüzünü, güneş gibi parlak yüzünü görünce ayın ayası ayrıldı diyor. Ay kesti elini yani. Ayın ayası. Şimdi benzetme o kadar enteresan. Yani insanlar elini kesti. Bir şey mi bu diyor. Ay ayrıldı.
Ortadan ikiye bölündü yani.
Ayrıldı. Bir meyhanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tahi.
İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim sizi irşad eden sarhoş bir kadın mı dedi yani? Ondan mı aldınız dersi? Sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhaneden bana ne? Şarkısından bana ne? Sözlere dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Dünyadan soğudum dedi. Peki kalbi dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar. Çok eskiden çocuk yaşımda, on bir on iki yaşında yatılı mektepte talebeyken bir vesileyle anam söylemişti. Şimdi on bir yaşındasınız, ilk defa yatılı okula gidiyorsunuz. Hayli uzak bir mesafe. O yaşınıza ve o döneme göre uzak sayılır. Tahammül edemeyeceğimi ve bırakmak istediğimi söyledim. Ortaokul burada da var. Ana ben dayanamıyorum dedim. Aldığım cevap, oğlum rezil olmadan vezir olunmaz. Zillet olmadan izzet olmaz.
Kesinlikle.
Her zilletin elbette bir izzet var içinde. Yani nimet külfetle mukabildir. Terazinin bir kefesinde nimet, bir kefesinde külfet olur. Bir bedeli vardır. Nimete külfetle kavuşulur. İnci sancı mahsulüdür. Kuyunun dibine düşen Hazreti Yusuf çıktı, sultan oldu, ders al demişti. Zillet izzeti davet eder.
Hmm.
Çekilen çile kavuşulacak nimetin, devletin müjdecisidir. Alim kişi için, irfan sahibi biri için cahil sohbeti çekilmez diyor. Alim ile daş daşı, cahil ile bal yeme denilmiştir. Cahille sohbet edersen derecen düşer. İki insanın münasebeti U borusu da suyun hareketi gibidir. Evet. Aynı seviyeye gelene kadar aralarında akış devam eder. O yüzden aklı başında insanlar ilim sahibi, irfan sahibi, takva sahibi, Allah korkusu olan biriyle oturup kalkmayı tercih eder ki derecesi yükselsin, kar etsin. Yoksa e, ne olacak cahille sohbet ettiğinde? Seni günaha alıştırır, yüzsüzleştirir, gözünde normalleşmeye başlar. Yani mesela namazlar aksatmaya başlarsın, zaman içinde Allah göstermesin kanıksarsın, komple bırakırsın. O halde ariflerle beraber ol diyor. Yine sorulsa ki bir babanın evladına yapacağı en büyük iyilik nedir Hayati Bey? Çocuğuna iyilik yapmak için anasına iyi davransın. Çünkü ona yapacağınız iyilik, onun moralini yüksek tutmak, onu hoşnut etmek, razı etmek, gönlünü almak doğrudan evlada yansıyan bir şeydir. Yani baba dediğim gibi problem olmasın yeter. Bulunsun, arandığında bulunsun. Babaların derdini kimse bilmez. Onlar sessiz ağlarlar, içine içine ağlarlar. Açıktan ağlamaya başladıysa baba hakikaten felaket vardır yani. Baba dik durmalı, efendim göstermemeli, dizleri titrememeli. Yani o bir çınardır. Yani gölgesi yeter diyor ya, hani araba almış delikanlı arkasına çamurluğa yazdırmış, babamın <laughs> gölgesi yeter. Çok doğru yani. Hakikaten onun gölgesinde rahat eder. Bu yaşımdayım, babamın gölgesindeyim yani.
Yoldaşına haset etme sakın. Büyük tehlikedir. Yani yanındakiyle, yol arkadaşıyla beraber giderken onu kıskanmayıp, hatta onun kendisinden üstün olmasını arzu etmek, buna gayret etmek, ona destek vermek zor bir şeydir. Bir laf işitmiştim. Diyor ki asıl dostun felaketine üzülen değil. Çünkü herkes üzülür birinin felaketine normal şartlar altında. Asıl dostun saadetine sevinendir. Dostun kim? Sana Allah'ı ve ölümü hatırlatan. Düşman kim? Unutturan. Kim olursa olsun arkadaş zannettiğiniz, dost zannettiğiniz kişi eğer sizi Allah'tan uzaklaştırıyor, unutturuyor, ölümü unutturuyorsa, dünya gailesine daldırıyorsa sizi, gaflete sürüklüyorsa dost değil düşmandır. Tehlikelisi de odur. Dost görünen düşmandan kork sen diyor. Dost görünen düşman işte yakınlarımızdır. Bunun da en tehlikelisi kim? Sensin. En tehlikelisi sensin. Çünkü bir insanın kendine verdiği zararı
Hiç kimse veremez.
Tevbenin vakti ölümden öncedir. Peygamberimiz böyle buyuruyor. Ölüm gelmeden tevbede acele ediniz. Can gelip de boğazda fokurdamaya başlamadan önce hmm. Allah tevbeyi kabul eder. Hmm. Ümitsizlik halindeki tevbe Firavun'un tevbesidir. Allah bunu kabul etmeyeceğini ifade ediyor. Hmm. Dolayısıyla tevbede acele etmek lazım. Ölüm gelmeden önce hmm. an ölümün arefesidir. Şu an tevbe etmek lazım yani.
Her zilletin elbette bir izzet var içinde. Seyret Çehi Kenan'ı ne devlet var içinde. Kenan kuyusu, Çehi Kenan. Oraya düşen kimdi? Hazreti Yusuf aleyhisselam.
Evet.
Kuyuya düştü, çıkarıldı. Hikaye malumdur ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılır bilindiği gibi. Mısır'a sultan oldu. Buna bak diyor, dersini al. Her inişte bir çıkış var. Her zilletin elbette bir izzet var içinde. İnsan hayatı boyunca düşüş yaşadığı zaman bunu hatırlamalıdır. Bilmelidir ki, demelidir ki bu düşüş bakalım hangi çıkışın habercisi. Acele etme, bir bekle bakalım.
Sabret.
Sabret vakti, ivme eydil, sabır kıl, ivmek melalet gösterir. Görelim ayine-i devran ne suret gösterir. Bir bak bakalım, acele etme. Tanıdığım biri hanımıyla her gün kavga etmekten dolayı bıktı usandı. Ve bir gün şunu duydu. Hanımını üzen yandı. Hapı yuttu. Bitti. Korkuyor çocuk. Allah aman yarabbi ben her gün kalbini kırıyorum diyor. Ne olacak benim halim düşünüyor. Başka çare bulamadığı için bari ayrılayım, artmasın bari diyor. Ve bir büyüğüne danışıyor. Efendim münasip görürseniz Bu kavgayla her gün günahımın artmasından artık iyice gözüm korktu. Ayrılayım. Aldığı cevap, bir ay içinde ölecek adamın ettiği lafa bak. Bir ay sonra öleceğim hesabıyla bol bol kaza namazı kılmaya başladı. Bir ay dolunca kefenliğini de hazırlayıp artık bekliyor. Gelen olmayınca merak ediyor. Gelip soruyor. Büyüğü ona dedi ki, otur bakalım, kavga ne oldu? Bir daha hiç kavga etmedik efendim dedi o günden beri. Neden biliyor musunuz dedi. Şundan. Kavga iki diri varsa olur. Biri ölünce hoş geçim olur, ikisi ölünce aşk olur. Hazreti Ömer'i hatırlayalım radıyallahu anh. Ey Kabe büyüksün diyor. Kabe-i Muazzama ismiyle müsemma. Fakat diyor vallahi herhangi bir müminin kalbi senden üstün diyor. Ya. E şimdi insan bu olunca ya insanın özü ta kendisi kalp ve kalp Allah evi ve o ayna. E bitti işte, tarif bitti. Bunu temizleyeceksin. Buna bir leke arız olursa onunla meşgul olacaksın. Genç bir kaymakam dostum Vali Bey'in yanında bizim hanım çalışmıyor dedi. Hanımı ev hanımı ya, onu demek istiyor, anladım. Ben üç çocuğu da var. Bu gömleği kim ütüledi dedim, hanım dedi. Kahvaltıyı kim hazırladı? Hanım. E çocuklara kim baktı? Hanım. Çamaşırları kim yıkadı? Hanım. Ve çalışmıyor öyle mi? Allah taş eder adamı. Ne diyeyim hocam dedi ev hanımı. Annelik yapıyor diyeceksin. Ve diyeceksin ki dünyadaki en ağır işi yapıyor. Babanın rolü nedir? Problem olmasın yeter. Bu bir. İkincisi, <laughs> bir babanın evladına yapabileceği en büyük iyilik anasına iyi davranmaktır. Anasına iyi davran, onu yüksek tut, onu el üstünde tut, baş tacı olduğunu bildir, hissettir. O anne o moralle Allah'ın izniyle dağlara yüklenir, hiç de yüksünmez, götürür. Şunu söylemek lazım, cennet annelerin ayağı altındadır. El hak. Kadınların değil, erkeklerin değil, koca, babaların değil, annelerin ayağı altında. Hmm. Eğer yardan bir şefkate kavuşamazsa, dilberinden, sevgilisinden, kalbini vermiş olduğu maşukundan merhamete kavuşamazsa, ona kimse ilaç yapamaz. Ona hiçbir doktor kâr etmez artık. Onun tek derdi odur. Sevgili razı olmuşsa herkes razı olmuş demektir. Yani insanlar ne der, bana ne derler hiç bakmaz. O razı mı? Onu sorar sadece. En çok sevilenler için değil mi? Ebu Bekir Sıddık Efendimiz için Allahu Teala soruyor. Ebu Bekir kulum benden razı mıdır? Aşkın, sevginin mertebesine bakınız ki Ebu Bekir Sıddık Efendimiz çok sevinmiş, mahcup olmuş. Allah onu öyle seviyor ki razı mıdır diyor. Allah soruyor. Resulullah Efendimiz'e hitaben ayeti kerimeyle sabit. Sana öyle çok vereceğim ki razı oldum diyeceksin ya Resulallah diyor.
Onun rızasını talep etti yani Allah. Güvenme, geçicidir, mahvolur bu ten mülkü, beden mülküne güvenme. Bir gün toprağa karışır bütün organların, toprak olacaktır. Allah'a yakınlık kesbet, güzel kul ol. İnsanlara da şefkatli muamele et. Tecrübe edilmiştir ki giden bir daha gelmiyor. Bir tek fırsatın var, hayatın kazası yok. Bunda da işte iki şey var. İslamiyet'i özetlemiş aslında. Bir hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber iyi Müslüman tarifini şöyle e, ifade buyurmuşlar. Ta'zimi bi emrillah, e, şefakati li halkillah. Allah'ın emirlerine hürmet et, yarattıklarına şefkat et. E ne diyor burada şair de? Hüdaya kesbi kurbet, halkada ibrazı şefkat et. Allah'a itaat et, emrine yasağına uy, yarattıklarına da merhametli davran. Mücerreptir cihana bir daha gelmez giden bir gün. Derler ki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Ömerül Faruk radıyallahu anh. Peygamberlerden sonra insanların en üstün ikisi. Oğulları oynarken Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Hazreti Ömer'in oğluna demiş ki uzun emellinin oğlu. Bunu babasına getirince çocuk, Hazreti Ömer bu çocuk lafına benzemiyor. Babasından duymuştur. Hazreti Ebu Bekir bana uzun emelli diyorsa bir bildiği vardır diye düşünüp Resulullah Efendimiz'e arz ediyor. Efendim diyor, bize Ebu Bekir demiş ki uzun emelli. Ben nasıl uzun emelliyim? Yani dünyaya mı düşkün olduk? Ölümü ne kadar yakın bilirsin kendine diyor Resulü Zişan Efendimiz. Ya Resulallah, gece yattığım zaman sabaha sağ çıkar mıyım diye düşünürüm. Sabah kalkınca da akşama sağ çıkar mıyım? Son günüm gibi, son gecem gibi idrak ederim. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz çağrılıyor. Ona da soruyor aynı soruyu. Aldığım nefesi verir miyim? <laughs> Verdiğim nefesi alır mıyım diye düşünürüm. Ya Resulallah diyor. Gördün mü diyor ey Ömer. Hakikaten biz uzun emelliymişiz diyor. Yavru balık anne balığa demiş ki anneciğim çok sudan bahsediyorlar, bana suyu anlatır mısın? Anne balık da ona yavrum sen bana sudan başka bir şey göster, ben sana suyu anlatayım demiştir. Allahu Azimüşşan zuhurunun şiddetinden gaiptir. Yani çok görünür olduğundan görünmez. Bir ayeti kerime Hadid suresi. Yani o görünendir, o görünmeyendir. O öncedir, o sonradır. Zahir batın. Yani güneşe bakan kişi güneşe gözlerini dikse, şöyle bir birkaç saniye kalsa, o zuhurun şiddetinden güneşi de hiçbir şeyi de göremez hale gelir. İşte Allahu Teala'yı görmek böyle bir şeyle anlatılıyor.
Hazreti Adem işte o malum hadiste suçundan dolayı cennetten çıkartılacak o suçu işlediğinden dolayı pişman olduğunda yasak ağacın meyvesinden yediği için tevbe ederken Hazreti Peygamber'in adını kullanıyor. Allah da buyuruyor ki sen nereden biliyorsun onun ismini? Diyor ki arşın sütunlarının bir tanesinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu.
Allah Celle ve Ala Hazretleri diyor ki, o işte bütün insanlara rahmetim, bütün alemlere rahmetimdir. O olmasaydı seni de yaratmazdım. Hazreti Ali'ye sormuşlar. Asr-ı Saadet'te siz Hazreti Peygamber'i nasıl severdiniz? Demiş ki Hazreti Ali, biz onu canımızdan, malımızdan, evladımızdan ve çölde iken susadığımız zaman soğuk sudan daha çok severdik.
Allah Allah.
Canından çok sevmeyen, sadece onda kendisini gördüğü için seven ve kendisini tatmin eden kimse aslında başkasını seviyor değildir, sadece kendisini seviyor demektir. Hı hı. Sevginin sevgi olabilmesi için o benliği aşması gerekiyor.
Ruhunu güzelce teslim etsin. Olmaz diyor. O zaman diyor getirin şöyle bir odun etrafındakilere, şurada büyükçe bir ateş yakın ve burada Alkame'yi yakacağız deyince annelik içgüdüsüyle ya Resulallah şimdi sen hakkını helal etmezsen
Olacağı bu. İşte bak yine olacağı bu diyor ve annenin şefkati o zaman harekete geçiyor ve bağışlıyor. Şükür de yanlış anlaşılan bir şeydir. Şükür nedir diye sorulduğunda Arif cevap verdi. Nimeti verenin rızasına uygun kullanmaktır şükür. Yani bir kelimeden, bir sözden ibaret değil. Sana göz verildi. Niye verildi? İbret alman için.